Zeka mı, disiplin mi, çalışkanlık mı, başarıyı ne belirler? Büyük ve komplike başarılar sistematik bir başlangıç eğitimi gerektiriyor. Hayatımı nasıl yaşamalıyım? Başarıyla mutluluğu nasıl dengelemeliyim?
Hepimiz hayatımızın bir noktasında şapkayı önümüze koyarız. Neyi başardık, neyi başaramadık? Hayallerimiz ne derece gerçeğe dönüştü sorularını sorarız. Cevaplardan memnunsak ne ala. Ama tablo genelde pek parlak değildir. Ve pek çoğumuz yeniden başlamak isteriz. Yeniden başlamak ve sıfırdan bir başarı hikayesi yazmak. Bu mümkün mü dersiniz? İşte bunun cevabını kişisel gelişim uzmanı Mümin Sekman'dan almak istedim. Türkiye'de başarı konuşulacaksa bu konunun otoritelerinden birisiyle bugün beraberiz. Sayın Mümin Sekman, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam siz hukuk okumayı çok istemişsiniz ve günde 10 saat çalışarak yoğun bir çalışmayla hukuk fakültesini kazanmışsınız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Başarıyla tamamlamışsınız.
Hı
Aslında baktığımız zaman Türkiye'de hukuk fakültesi birçok gencimizin hayallerini süsleyen bir fakülte. Ve bunu bitirdikten sonra bir gün bile hukuk fakültesiyle ilgili bir işte iştigal etmemişsiniz ve kendinize başka bir kariyer seçmişsiniz.
hı. Hı hı.
Nedir bunun sebebi?
Şimdi bunun nedeni bu kantin mezuniyeti diyebileceğimiz okul kantininde aklıma gelen bir düşünce. Şöyle bir laf vardır ya, bazen iyi bir düşünce vardır, siz onu yakalarsınız ve hayatınız değişir. Bazen büyük bir düşünce vardır ve o büyük düşünce sizi dönüştürür. Ben de okul kantininde böyle arkadaşlarla işte nasıl hazırlandınız, nasıl kazandınız konularını konuşurken böyle bir aklıma bir şey geldi. Ya bazen böyle başarı beklediğimiz insanlar vardı, kazanamadı. Bazıları böyle çok zeki değildi, böyle ortalama zekası vardı ama çalışma disiplini çok yüksekti, kazandılar. Zeka mı, disiplin mi, çalışkanlık mı, bunlar üzerine hani başarıyı ne belirler diye böyle konuşurken orada ya dedim birisi bunu araştırsa, gitse sıfırdan zirveye hak ederek rağmenlerle gelen, yani içsel ve dışsal rağmenlerine, hani zorlukları, engelleri aşarak gelmiş insanlar incelese, bunların başarısını sistematik bir şekilde hani ele alsa, yapılandırsa ve onu öğretse, yani başarı bilgisine ulaşmakta fırsat eşitliği sağlansa, bir tür böyle entelektüel Robin Hood'luk yapılsa.
Hı hı.
Bu düşünce aklımdan geçti, böyle kalmıştı. Sonra o düşünce beni ele geçirdi. Yani beynimde büyüdü, büyüdü ve ben 2. sınıftan beri bu işi yapmayı düşündüm. O zaman Google yok, dünyada ne yapılan haberimiz yok. 15-20 tane kitap var Türkiye'de çeviri. Ve okulu bitirdim, diplomayı atıp Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde dışarıdan eğitmen olarak kurslar vererek başladım.
Evet. Türkiye'de kişisel gelişim uzmanı tabirini yanılmıyorsam ilk kullanan kişi sizsiniz.
Evet. Hı hı. Evet.
24 yılda 24 kitap yazdınız.
Evet.
Bunun birçoğu en çok satanlar listesinde yer aldı.
Hı hı.
Böyle bir kavrama nasıl karar verdiniz?
Hı hı.
Yani hiç olmayan bir kavramı bir uzmanlık alanı olarak nasıl sundunuz ve bu ilk sunduğunuz zaman nasıl karşılığı aldınız bununla alakalı?
Evet. Ya şöyle bir şey oluyordu. Mesela şehirler arası seminere giderken otobüsle gidiyoruz diyelim o zamanlar ve otobüste yanındaki soruyor ne iş yapıyorsun diye. <laughs> Bir isim vermemiz lazım.
Tabii.
İsim yok. Ne iş yapıyorsun? Seminer yönetmeni diyorduk ilk başlarda.
<laughs> Tabii.
Film mi çekiyorsun diyorlardı. O da olmuyor. Öğretmenim desem değil. Öğretmen değiliz. Eğitmenim desen eğitmen ne diyorlar? Ne eğitmeni diyorlar.
Tabii.
Bir türlü isim yok. O arada da Türkiye'nin ilk Kişisel Gelişim Derneği'ni işte kurmaya çalıştım ve dernek kuracağız. 7 kişi yok Türkiye'de. <laughs> Hani dernek kurmak için gereken 7 tane kişisel gelişimci yok.
<laughs> Yedi kişi lazım zaten. Tabii.
Böyle zorla 2 tane muhasebeci başka şeyle falan ekledik. Neyse şunu diyeceğim ve en son böyle tavana baka baka ya bu bizim adımız ne olsun? Alanımızın standardını belirlemek adına böyle liste halinde yazdım. Belki 30-40 tane vardı. İnsan mühendisi, işte kendini geliştirme metotları araştırmacısı, uzun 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 böyle isimler. Hatta direkt böyle kişisel gelişim uzmanı demek de biraz şey gelebilir diye önce araştırmacı falan demiştim. Sonra kartvizit yapacağız. Tasarımcı çocuk da dedi ki hocam buraya sığmıyor 4 kelime, bunu <laughs> indirebilir misiniz diye. Aslında kişisel gelişim metotları araştırmacısı diye başlıyordum. Oradan dedik sığmıyor diye. Yani uzman diye başladık. Sonra mesleğin adı gibi bir şeye dönüştü.
Evet, şimdi ben de yıllar evvel sanırım 10 sene kadar önce bir televizyon programına katılmıştım canlı yayına.
Hı hı.
Orada tabii RTÜK kuralları gereği bazen marka ismini kullanmanız yasak reklama girdiği için.
Hı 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 hı
Ama işte Ümit Kalko kimdir? İşte nokta nokta okullarının kurucusu.
hı.
Şimdi ama diyor yasak diyor. Ama nasıl yasak? Ben kimim? Ben bu okulların kurucusuyum.
Hı
Hayır diyor, başka bir şey. Eğitimci diyelim dedi.
hı hı.
Dedim ki ben sana yani eğitimci demek yeterli bir konu da benim yaptığım şey eğitimcilik değil.
Hı hı.
Peki ne iş yapıyorsun? Ya ben girişimciyim dedi. O zaman girişimci diyelim dedi. Dedim olmaz. Yani girişimcilik başka bir şey.
Evet.
Yani bunu kapsamıyor. Daha özel bir şey dememiz lazım benim işime.
Hı hı. Hı
O zaman dediler ki eğitim yatırımcısı diyelim dediler. Ya dedim çok tüccar kokuyor, bu olmaz falan.
Aha, aha.
En son eğitim girişimcisi olsun dedim.
Evet, güzel.
Ve o tabiri de nasıl ki siz kişisel gelişim uzmanlığı kendi alanınıza kazandırdıysanız bir şeyi kazandırmak da aslında çok kıymetli bir şey.
<laughs> Evet. Hı hı, hı hı. Evet.
Şu anda belki birçok kişi kişisel gelişim uzmanı titrini ya da eğitim girişimi titrini kullanıyor ama bu mutluluk belki de bize ait olan bir şey.
Tabii tabii.
Onun için ayrı motivasyonluyuz.
Evet, evet.
Şu anda Türkiye'de ve dünyada kişisel gelişim kavramı çok gelişiyor, çok merak uyandırıyor.
Hı hı. Evet.
Her geçen yıl artıyor ve bu alanda yazar sayısı da her geçen gün artmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi bu artışın sebebini neye yoruyorsunuz? İkincisi bu alanda Mümin Sekman aslında ayrıştı. Yani çok daha yukarıda kaldı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi tüm dünyada kılavuzluk alanına duyulan ihtiyaç arttı. Neden? Çünkü eskiden bilgiye ulaşma darboğazı vardı. İnsanlar bilgiye erişemiyorlardı. Ama şimdi internet nedeniyle aşırı dozda bilgi üretilmeye başlandı. Bilgi enflasyonunda bu sefer de seçim yapma krizi başladı. Yani hangi bilgiye inanacağım? Sağlıkla ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir, şununla ilgili olabilir, bununla ilgili. Ve çok bilgi olunca o bilgiden karar verme, seçme ve süzme sistemlerinde danışmanlığa ihtiyaç duymaya başladı insanlar.
Evet.
Bir bu. İkinci neden buradan dolayı bir kılavuzluk dünyada artıyor. Her alanda artıyor. Yani ikincisi dünyada yaşam süresi uzadı.
Doğru.
Yani 1901 yılında Londra'da adam 41 yıl yaşıyordu.
Yaşıyordu.
Bugün 80 yıla geldi. Dolayısıyla hayat başarısız olmak için çok uzun bir süre.
Yarın 100 yıl olacak.
<laughs> Dolayısıyla da bu kadar uzun süreyi yönetmeniz gerekiyor. Düşünmeksizin yaşamak için çok uzun bir süre.
Doğru.
80 yıl. Dolayısıyla bu insanların hayatımı nasıl yaşamalıyım? Başarıyla mutluluğu nasıl dengelemeliyim? İşte özgürlükle güvenliği nasıl kendi hayatımda dengeleyeceğim? Bunun gibi sorulara cevaplar bulması gerekiyor. En sonunda diyor ki hayat yönetimi üzerine de kafa yormuş insanlar var.
Hı. Tabii.
Katman katman, boyut boyut, işin psikolojisini, sosyolojisini, eğitimini, felsefesini, ekonomisini her boyutuyla profesyonelce kafa yormuş insanlar var. Ben bunları kafa yorup kendim yapacağımı bunlardan bilgi alabilirim. Sadece kişisel gelişim değil, bütün kitapların sayısı arttı.
Hı hı, hı.
Kişisel gelişim de arttı. Tabii kategori yükselince kategorinin baştaysanız o piramit yükseldikçe siz de yukarı doğru çıkıyorsunuz bir yandan.
Doğru. Peki hocam başarı kavramı konusunda herkesin tabii ki bir takım beklentileri var.
Hı hı.
Herkes başarılı olmak istiyor ama bir başarısızlıkla da karşılaşınca çoğumuz yılıyoruz. Ve etrafımızda zaten ya o zaten yapılabilecek bir şey olsaydı ben yapardım diyor.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
İşte keza bizim kahvelerimizde, kıraathanelerimizde birçok kişi çeşitli saatlerde ve zamanlarda bir şeyi nasıl başaramayacağını, nasıl mümkün olmadığını saatlerce anlatarak o öğrenilmiş çaresizliği ciddi manada herkese aşılıyorlar.
Tabii. Evet. Başarısızlık eğitimi. Hı hı.
Bizim ülkemiz genelde ne yazık ki böyle. Zaten bir şey başaramadığımı zaten belliydi.
Tabii.
Zaten ben demiştim derler. Ama başardığı zaman çok da takdir etmezler genelde.
Evet, tabii.
Buradan hareketle öğrenilmiş çaresizlik kavramı ile ilgili sizin bir doğu tipi çaresizlik, bir batı tipi çaresizlik diye çaresizliği ikiye böldüğünüzü görüyorum. Nedir buradaki ayrımınız?
Şimdi bu biraz etraftaki kültürle de bağlantılı.
Tabii.
Yani Doğu kültürlerinde kişinin başarısının kendi elinde olacağına çok fazla inanılmadığı için, çünkü daha kolektivist toplumlardır Türkler, Araplar, Ruslar veya Çinliler. Daha kolektivist, toplulukçu.
Hı hı.
Ama İngiliz, Amerikalılar daha bireyci. Şimdi bireycilikte kararlar bireysel alınır. Kiminle evleneceği, ne iş yapacağı kişi kendisi alır. Başarısız olunca da daha bunalıma girebiliyor. Çünkü kendi kararı yanlış çıkmış oluyor.
Hı hı.
Ama Doğu toplumlarında göreceli olarak karar kolektivist alınınca, toplum beraber alınınca, yani kiminle evlenecek, ne meslek yapılacak, aile boyu karar alındığı için kişi başarısız olduğunda batıdaki kadar bunalıma girmiyor çünkü ortak karar, yani suç ortakları çok.
Hı hı.
Böyle bir ilginç bir koruyucu faktör var orada. Yani toplum halinde karar alındığı zaman kişi başarısız olduğunda depresyona daha az girerken, buna karşılık özgürlükçü, bireyci batı toplumlarında kişi kendi kararını kendi aldığı için ilginç bir şekilde başarısız olduğunda yaşadığı anksiyete, başarısızlık ve özgüven kaybı daha yüksek olabiliyor. Hani bu da bir ilginç bir kültürel farklılık.
Evet, evet.
Ama yani öğrenilmiş çaresizlik orada burada da farklı şekillerde yaşanıyor.
Şimdi tabii başarı kavramı çok kıymetli. Herkes için başarılı olma ideali var.
Evet. Evet.
Tabii başarılı olmak mutluluğu getirir getirmez ayrı bir konu.
Tabii tabii.
Beklentileri ve motivasyonları farklı şeyler ama ben başarı açısından başarısızlığı çok önemseyen birisiyim.
Hı hı.
Başarısızlığa uğramadan başarının bulunacağını da çok düşünmüyorum.
Hı hı.
Nasıl başaramadığın konusu benim için çok daha kıymetli. Çünkü başarının bir omurgası var ama başaramamanın standart bir omurgası olmadığı kanaatindeyim.
Evet.
Hiç böyle bir şey düşündünüz mü? Yani hep başarıya odaklanan birisi olarak başaramayanlara doğru yöneldiniz mi hiç?
Şimdi Tolstoy'un meşhur bir sözü vardır bu Anna Karenina'nın başında kullandığı. Mutlu aileler birbirine benzer, mutsuzlar çeşit çeşittir diye. Mutsuz aileler çeşit çeşittir, türlü türlüdür.
Hı hı.
Gerçekten bu başarıya da uyarlanabilir. Başarılı insanlar birbirine benzer akıl yürütmeler, tutumlar, davranışlar seti geliştirir.
Hı hı.
Ama başarısızlar türlü türlüdür.
Evet.
Şimdi belki biraz buradan dolayı başarısızları araştırmanın verimli bir şey olmuyor. Çünkü başarısızlığa götüren milyarlarca yol var. Ama başarıya götüren diyelim 10 yol var. Yani birisi bu yoldan geliyor, birisi bu yoldan geliyor, birisi bu yoldan. Ama başarıya götüren 1 milyar yol olmuyor genelde o alanda.
Hı hı.
Başarısızlığın kabul edilebilir bir dozu var. Ona da golf sopası şekli gibi veya işte hokey sopası şekli diyorlar. Yani bir kere denedim, başarısız oldun. Hemen dön ve neyi bilmediğin için başarısız oldun. Yani neyi bilmediğini bilmek çok önemli orada.
Hemen arkasından bir daha dene. İki deneme arasında yeni bir şey öğrenmemişsen seninki azim falan değil kardeşim.
Değil.
Akılsız azim bu.
Heh.
Yani orada başarısız olamayınca azim yetmiyor da deme yani. Çünkü azime akıl katman çok önemli. İkinci deneme arasında yeni bir şey öğrenmen lazım. Sonra yeniden öğrendin, öğrendin, öğrendin ve tekrar denedin. İşte aynen o hokey sopası gibi 1, 2, 3 sonra başarıya gelir. Yani birkaç başarısızlıktan sonra başarıya ulaşanların özelliği şu. Her başarısız denemeden sonra temellere dönüp temel başarı eğitimi, başarı okuryazarlığı diye bunu anlatıyorum. Başarının temellerini çok iyi öğreniyor. İçine akıl katmazsan azme o kadar güvenme. Azim Plato gibi böyle çıkar ve bir yerden sonra yetmez artık. O zaman ne yapmak lazım? Sınırsız sabrın, enerjin ve azmin olmadığı için önce temellere gel. O işin nasıl yapılacağı, başarının, o alandaki başarının temellerini en başından bütüncül ve sistemli bir şekilde öğren.
Hı hı.
Sonra denemelere geç.
Ben bir eğitim girişimcisiyim ve sizin de eğitim sektörüne karşı bir takım eleştirilerinizi ara ara takip ediyorum.
Hı hı.
Bizim temelde eğitim sistemimize ne gibi eleştiriler getirebilirsiniz? Bizim temeldeki eğitimde temeldeki sorunumuz nedir sizce?
Bir, ben otodidaktik olmayı öğrencilere vurguluyorum. Diyorum ki öğrenciler, eğitiminiz milli eğitime bırakılmayacak kadar önemli. Sizin eğitiminiz milli eğitime bırakılmayacak kadar önemli. İnisiyatif alın. Öğretilmeyi bekleyen öğrenci değil, öğrenmeyi isteyen öğrenci olun. Tabildot beyinli öğrenci olmayın. Yani böyle tabildotla dolaşırız ya böyle okul kantininde, oraya bir şey koyar, öbürü bir şey koyar. Yani İngilizce bana İngilizce öğretecek değil. Ben İngilizce öğreneceğim. Hani o da bana bir şey öğretecek ama ben öğreneceğim. Yani daha proaktif öğrenci olmayı. Çünkü eğitim sistemi gerçekten hayata hazırlayacak bütün o bilgileri veremez. Yani o kadar elinde o kadar insan var. 19 milyona göre tek tek kişiselleştirilmiş bir şey yapmaları çok zor. Yani bunu beklersek de gerçekleşmeyecek.
Hı hı.
İkincisi, yani öğrencinin daha aktif olması, otodidaktik, kendi kendini yetiştiren insanlar olması. Okul hayatında yani veya eğitim sisteminde de olması gereken de bence atladıkları şey, hayatta en çok lazım olan bilgiler okulda öğretilmeyenlerdir derler ya. Çünkü çocuk hayatında bunu kullanacak.
Hı hı.
Keşke bu hayat becerileri dediğimiz becerilerin eğitimi verilse.
Hı.
10 tane joker beceri seçseler, onu öğretseler yeter. 10 tane joker beceri. Yani öğrenme öğrenme, yabancı dil, işte irade gücü, otokontrol, öz yönetim becerileri, karar alma teknikleri, iletişim becerileri, insan ilişkileri becerisi gibi. Yani hayatta en çok lazım olan 10 joker, kariyer planlama, kişisel kariyer planlaması gibi 10 tane joker beceri öğretseler, gerisine zaten o çocuk bunu halledebilir hale gelecek.
Tabii.
Hedonik adaptasyon denen insan doğasına ait bir döngü var. Elde ettikten sonra onun etkisinin zayıflaması insan doğasının bir parçası. Mesela bunu bilmek o insan doğası, sana özel bir hata değil. Veya irade rezervi. Mesela sabah kalkıyoruz, irade gücümüz cep telefonunun şarjı gibi. Sabah full dolu.
İlk 2 saatte mesela MIT'nin araştırmalarına göre kafamız daha çok çalışıyor. Beynimiz entelektüel performans en yüksek olduğu ilk 2 saat. Ben de ne yapıyorum? Karar almayı, yazı yazmayı gerektiren, yani beyin gücü gerektirenleri uyandıktan sonra ilk 2 saatte yapıyorum. Sonrası takip edilmeyi gerektiren görüşmeler falan, yani yüksek beyin gücü gerektirmeyenleri sonra yapıyorum. Mesela bu bilgileri bilmek benim hayatımı düzenlerken kendimi verimli çalıştırmak için işime yarıyor.
Hı hı. Peki hocam, yaptığınız çalışmalarda ciddi araştırmalar yapıyorsunuz ve binlerce başarılı insanın başarı hikayelerini takip ettiğinizi biliyorum.
Evet.
Detaylı bir şekilde takip ettiğinizi biliyorum. Bizim programımızın adı da Başarının Sırrı.
<laughs>
Şimdi bu kadar tecrübeye sahip birisi olarak, bu kadar başarılı kişiyi incelemiş, araştırmış birisi olarak bizi takip eden gençlerimize, başarı peşinde koşan vatandaşlarımıza ne gibi hap bilgiler verebilirsiniz, formüller anlatabilirsiniz?
Hı hı. Şimdi birinci sır, sır yerine sisteme odaklansınlar. <laughs> Yani kendisine ironik bir tavsiye ama yani tabii ki anlaşılırlık adına böyle nasıl koca bir fili böyle insanlara veremiyoruz değil mi? Dilimleyerek falan onun gibi.
Hı hı.
Bu anlamda sır diyoruz ama aslında başarının bir sistemini oluşturmaları lazım. Yani işin biyolojik, psikolojik, ekonomik tarafları gibi bir başarı yönetim sistemi oluşturmaları. Kendine bir sistem kurması lazım. İçsel sistem, dışsal sistem, içindeki irade yönetme sistemi, dışındaki işleri yönetme sistemi gibi. Bir sistem kurmak burada önemli birincisi. İkincisi, eğer böyle akılda kalıcı şeyler olacak olursak, sevdiğim önerileri bazılarını söyleyeyim. Bir işi en iyi bilen, en iyi yapabilen ve en iyi yapan olarak bilinen olmak çok önemli. Bilmek detay hakimiyeti demek. Detay, bilgi, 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 en iyi bilen. Ama bilmek yapmaya yetmiyor. Yapabilen olmak için antrenman yapmak gerekiyor. Kas hafızası inşa etmek gerekiyor. Yapabilen, sonuç alan, getiren, yapan, işi bitiren, becerebilen. Üçüncüsü de yapan olarak bilinen. O da bir tür algı, marka, insanların zihnindeki sen. Çünkü yapan olarak bilinen sen olursan o işler düşünüldüğünde sana gelecek insanlar. Yoksa sen hep çalışmak, pazarlamak, gitmek, sen gitmek zorunda kalacaksın. Ama en iyi yapan olarak bilinirsen iş sana gelir. Yoksa sen işe gitmek zorunda kalacaksın. Bu da bir zaman enerji maliyeti var. Bir bu. Ben bir alan seçmeliyim. O işi en iyi bilen, en iyi yapabilen ve en iyi yapan olarak bilinen. Yapan olarak bilineni de ölçeklendirebilir. Önce hani bulunduğun okulda veya departmanda en iyi, sonra mahallenin en iyisi, sonra ilçenin en iyisi, ilin en iyisi, ülkenin en iyisi, dünyanın en iyisi gibi halkaları, ölçekleri, ligleri genişletebilir. Yani onun dışında şey de önemli. En baştan her şeyi bilmeyecekler. O yola çıktıktan sonra yani öğrendiğin, hızlı öğrenen olmak, çevik olmak, akışkan zekalı olmak. Yani kafanızda bir idealler olacak, bir de önünüzde realite olacak. O ideallerle realitenin arasında gidip gelmekten çatışmalar yaşayacaksınız.
O idealleri gerçekleştirmeye çalışırken realitenin sertliğini göreceksiniz. Ve ideali unutmadan realiteyi görebilmek, realitenin içinde de idealiteyi unutmamak. Çünkü bazen insanlar realitenin gündelik dertlerin içinde şey yaparlar ve büyük kendi hayallerini, büyük vizyonlarını unuturlar. Hani vizyona bakarken, yıldızlara bakarken kuyuya düşme, kuyuya bakarken hani yıldızları da aklında unutma kuyuya, çünkü bazen düşebilir insan.
Tabii. Yıldızlara bak.
Bu ikisinin dengesini götürmek de kendi içinde bu işin zorluklarından biri. Ve en önemlisi rağmenci olmak. Rağmenci olmak da şu. Başarı yolculuğunda karşılaşacağımız engeller olacak. Kaçınılmaz bir şekilde zaten ilk dönemde her şey muhteşem gidiyorsa o başarı olmuyor. Yani ya şans oluyor ya bilmem şu oluyor. Ama rağmenleri ikiye ayırabiliriz. Bir, içsel rağmenlerimiz var. Hani iç sesimiz titremesine rağmen, kendimiz kendimize tam inanmamamıza, tereddüt etmemize rağmen veya içimizdeki bir ses sen de tembellik et başkaları gibi demesine rağmen yine içimizde bütün bu tereddütler, tembellikler, korkulara rağmen kendi içinden taşabilip eyleme geçebilmek. Şimdi içimizi hallettik içsel rağmenleri. Bu sefer dışsal rağmenler var. Parasızlığa rağmen, başka insanlar yapamazsın demesine rağmen, yola başkaları taş koymasına rağmen, engellere, zorluklara rağmen bu sefer de dış dünyada mücadele başlıyor. Ama rağmenci insan şey yapmıyor. Şartlar böyle olsaydı, elimde bu da imkan olsaydı ben de yapardım diye böyle saydıcı patinajıyla yaşamaz. Bütün bunlar olmamasına rağmen ben nasıl yapabilirim?
Hı hı.
Elimde bu imkan olmasına rağmen nasıl yapabilirim? Arkamda destek olmasına rağmen nasıl yapabilirim? İnsanlar bana yapamayacağımı söylemesine rağmen nasıl yapabilirim? Rağmencinin yani gözü yolda olacak, odaklı, kulağı bazen hem bir tarafı kapalı bir tarafı belki açık olacak. Hem gerçeği duyması gerekiyor hem de yapamazsınları duymaması gerekiyor.
Tabii.
Yani ama şu bir gerçek, yani rağmenci insan bir gün bir şekilde çıkıyor. Yani o gerçekten ve bir de akışkan ve akıllı öğreniyorsa ve yılmıyorsa böyle 3-5 tane başarı faktörü çok belirleyici.
Hı hı.
Yani başarıda 1500 tane şey sayabilirim size ama 5-6 tanesi çok böyle anayasa gibi, yani öbürleri yönetmelik, daha türevsel ama o anayasa maddeleri akıllı ol, rağmenci ol, bilgiyi beceriye dönüştür, başarı, algılanan başarı da çok önemli.
Tabii. Ön plana çıkanlar.
Hani başka insanların senin başarını bilmesi de, o işte iyi olduğunu bilmesi de.
Hı hı.
Tabii sonra da o beklentiyi karşılamak önemli. Hani karşılanan beklenti.
Evet. Evet. Kişisel gelişim uzmanı, akademisyen, yazar Sayın Mümin Sekman. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.